Merhaba arkadaşlar, ben Ömer, yine sizlerleyim. Bu konumuzda yeni bir oyuna yeni bir hile yapacağız arkadaşlar. Evet, bakalım yorumlara neler yazmışlar ve oyunu indirelim hemen. <clears throat> En çok hangisini isterse onu yapacağım arkadaşlar. Çünkü lütfen herkese ayrı ayrı yazmış. Hiçbir şey anlamıyorum. Ben diyorum ki herkes yazılan oyunun altına aynı yorumu yapsın ya. Farklı bir yorum yapmayın. Clash of Clans olmuyor. Clash Royale, Marvel Şampiyonlar, Crystal Hop, Marvel Şampiyonu yapıldı, kafa topu, kafa topuna da yapıldı, Modern Strike, ondan Clash Royale. Bak iki kere Clash Royale buldum. Bunu aynı yere yazarsanız böyle karışıklık olmaz. Clash of Clans 2 oldu. FIFA 3 oldu. Crystal anlamadım anasını yani. Guns of Boom. Böyle adamlar olunca benim sinirim tepeme çıkıyor arkadaşlar. Millet bak buraya yazmış. Sen ne yazsan ne olur hacı? Dragon City. Nasıl bir şey olmadı? Clash of Clans. Marvel Future Fight hile, kafa topu, kafa topu, Clash of Clans, Viking War of Clans yapabilir misin? Clash of Clans. Clash of Clans'a kimse yapamaz. Ben de yapamıyorum. Olmuyor arkadaşlar. Clash Royale mal. Royale mal mı? Hayır, hepsi karışık ya. Golp Alper kime hep yazmış yazmış durmuş. Marvel şampiyonlar yaptık arkadaşlar. Ama kaç günde belli ki bekliyoruz. İnşallah bu sefer olurdu. Bombi kafa topu. Yapamıyorsun ki açacaksın demiş. Yapamıyorsam niye izliyorsun kardeş? Evet. Bir tane şurada bir oyun gördüm. Arkadaşımızın dediği oyunu yapacağım. Little Big City 2. Little Big neydi? Little Big City 2. Ben oyunu indiriyorum. Uzun sürecekti. Videoyu burada kapatıyorum. Gitti. Kim? Light the Fight. Yanlış mı yazdık lan? Let the City lan. Let the Big City. The Big City. City 2. Abi Gameloft'un oyunu. Gameloft'un oyunuysa olacak. Evet arkadaşlar, bu indirmeye başlasın. Ben de dediğim gibi bu videonun altına yorum yapın hangi oyuna hile yapacağımızı. Bak lütfen herkes yazılan oyunun altına tekrardan aynı oyunu yazsın. Ayrı ayrı yazmayın lütfen bak. Lütfen rica ediyorum.
Arkadaşlar, mesela birisi kafa topu yazıyorsa aynı kafa topunun altına yine aynı kafa topu yazın. Biriniz Clash of Clans yazıyorsanız o Clash of Clans'ın altına tekrar aynı Clash of Clans yazın arkadaşlar. Ayrı ayrı yazarsanız benim için kafam karışıyor. Yapamıyorum ve istemiyorum yapmak. Ama dediğim gibi yaparsanız benim için daha kolay olur ve siz de dediğiniz oyunları ben de yapmış olma şansı bulursunuz. Çok karışık bir cümle kurdum ama teşekkür ediyorum. İyi günler arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu indirsin. Ben buna da video çekmeye hazırım.